Eskişehir'de toplu taşıma yapılan zammın ardından dolmuş, minibüs ve tam eskart ücretleri 6 liradan 7,5 liraya çıkarken servis ücretlerine ise %20 zam yapıldı. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Biz de bu soruyu vatandaşa sormak için şu anda 2 Eylül Caddesi'ndeyiz. Eskişehir'de toplu taşıma yapılan zammın ardından minibüs, dolmuş ve tam eskart ücretleri 6 liradan 7,5 liraya çıktı. Ne düşünüyorsunuz?
Evet, yürümeyi tercih ediyoruz artık. Bayağı bir arttı çünkü. Bu.
Artık yürüyeceksiniz.
Aynen öyle.
Peki ideal fiyat kaç lira olmalı sizce ulaşımda?
Yani ideal fiyatı şu an biz belirleyemeyiz tabii ki ama en azından bu kadar olmamalıydı diye düşünüyorum. Aynen.
Vatandaşlar alternatiflere yönelir mi sizce? Siz yürümeyi tercih edeceğinizi söylediniz. Diğer vatandaşlar da yapar mı bunu?
Yani birçoğunun böyle düşüneceğine inanıyorum. Birçoğu bence kabullenip yine böyle devam edecektir mecburiyetten dolayı.
Valla ben bu konuda hükümete kızıyorum. Yani Eskişehirlik bir durum olmadığını düşünüyorum. Yani genellikle Yılmaz Büyükerşen'e kızıyorlar ama bu Türkiye ekonomisiyle kaynaklı bir şey. Çünkü mazota zam geldi, benzine zam geldi, birçok şeyde daha zam geldi. Bu konuda aslında insanlar buna ayak uydurmaya çalışıyor.
Bana bakma, ben ne dolmuşa biniyorum ne arabaya biniyorum. Araba alacak para yok zaten. Hani böyle giderse de pek sanmıyorum alabileceğimi. Dolmuşta da işim yok yani. Ne tramvayla işim var ne dolmuşta. Çarşıya da çıkmıyorum yani. Gerek yok.
Vallahi yeni haberim oldu. Yemin ediyorum 6 lira olduğunu biliyordum en son. Ben çok sık seyahat eden biri değilim aslında da. 7,5 lira mı oldu? Vallahi hakikaten şu an yeni haberim oldu ya.
Ne düşünüyorsunuz yeni ücretler hakkında?
Pahalı olmuş ya. Zaten en son 3,5 liraydı benim bildiğim. 6 lira olduğunu biliyordum. Vallahi şu an zam geldiğini yeni öğrendim. Yani yine çok.
Peki
3,5-4 lira arası olsa yine iyi yani. Sıkıntı olmaz da.
kaç lira olmasını isterdiniz?
Ya bence 3,5 lira 4 arası olmaz. 3 lira 4 lira arası olması lazım. Hem otobüs fiyatlarının, bilet fiyatlarının hem de dolmuş fiyatlarının bence uygundur yani.
Peki vatandaşlar sizce herhangi bir alternatife yönelir mi?
3 ila 4 arası.
Siz bir alternatife yönelmeyi düşünüyor musunuz ulaşım açısından?
Vallahi benim şu an kendi bir şahsi aracım yok. Ben mecburen gidip geliyorum. Yani.
Yok, bisiklet veya yürüme gibisinden.
Ha ben yürüyorum yani. Bisikletim yok, araba da yok. Yani kullanmadığım zamanlarda yürüyorum. Ben çok nadir kullanıyorum ben dolmuş otobüsü falan. Yürüyorum yani. Benim başka bir alternatifim yok ama çok olmuş gerçekten 7,5 lira.
Vallahi her şey günden güne her şey zam geliyor yani. Normal bir fiyat değil her şey.
Normal değil.
Aynen, normal değil yani.
Peki sizce ideal ücret kaç lira olmalı ulaşımda?
Ya biraz daha uygun olabilir aslında. 3 olabilir.
3 lira olur.
Aynen. Çünkü toplu taşıma herkes kullanıyor. Ne bileyim. Yani bence çok pahalı yani. Aynen.
Peki bir vatandaş olarak siz herhangi bir alternatife yönelmeyi düşünüyor musunuz ulaşımda?
Ya ulaşımda işte biraz daha güzergah olarak falan mesela biraz daha ulaşım basit olabilir aslında. Biraz gelen zamların
Yok, gelen zamların ardından bisiklet gibi herhangi bir alternatife yönelmeyi düşünüyor musunuz?
olabilir aslında, aynen.
Valla ben burada yaşamıyorum.
Ben yurt dışında yaşıyorum.
Peki orada toplu taşımalı fiyatlar ne durumda? Biraz ondan konuşalım o zaman.
Orada yaşlılara bedava. Ondan da gelir az olanlara bedava. Normal insanlara da 3 euro falan.
Peki Eskişehir'deki fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Biraz onu sorayım.
Bu sene çok pahalı. Geçen seneye göre pahalı.
Yok, ulaşım fiyatları hakkında.
Başım yani çoğunlukla taksi tutuyor. Bilmiyorum.
Düşünüyorsunuz?
Kanayan yaramıza bastın kardeşim ya, vallahi billahi. Yani ne tarafından tutsak bilmiyorum ki, nereden tutsak elimizde kalıyor zaten yani. Artık şikayet etme veya isyan etme pozisyonunu geçtik. Çünkü <laughs> yani birine zam gelmiş diye dövünürken diğerine de geliyor. <laughs> Bir diğerine daha geliyor. Yani birini şikayet etmeden veya birisi için dert yanmadan diğeri de geliyor. Onun için bence artık alışmaya da başladık kardeşim. Yani biz yani bunun muhatabını aramak yerine biz artık nasıl diyeyim sana, buna alıştırdık kendimizi. Bütçemizi ona göre ayarlamaya çalışmaya artık karar verdik galiba, öyle diye tahmin ediyorum. En azından kendi adıma. Anladın mı? Dediğiniz gibi yani 50 liraya görülen, 70 liraya görülen bir pazar alışverişi bugün itibariyle 300 liradan aşağı, 350 liradan aşağı bir haftalık pazar alışverişi görülemiyor. Öyle olduğu için dediğim gibi biraz daha fazla çalışıp ve mesai yapıp veya ilave ek iş bulup yani buna devam edip bütçemizi artık daha yani fazla para eve daha fazla para getirerek bunu finanse etmeye çalışıyoruz. Yani bu kadar basit. Evet, zamlar zaten yani ben bir Eskişehir değil, yani dışarıda çalışan birisi olarak şehir dışı, bazen de ülke dışı çalışan birisi olarak zaten bu sıkıntı her yerde var. Yani bir Eskişehir'e has bir durum değil. Onlara bak.
Dünyanın her yerinden var.
Evet. Baktığın zaman yani onların tarafından da bakmak lazım. Empati de yapıyorum. Yani nasıl oluyor? Abi yakıt zamlanıyor. Yani dolmuşçu ne yapsın? Yani sen cevapla. Ne yapacak? Ondan sonra taksici. Abi yakıt zamlanıyor. Ne yapsın? Yani bir şey diyemiyorsun ki. Yani adam haklı. Çalışanı var. Bunun işte vergisi var, algısı var, sigortası var, bilmem nesi var. Var oğlu var. Yani o da haklı. Ben de haklıyım vatandaş olarak. Kim haksız? Bence devlet haksız. Yani belediye haksız, devlet haksız kardeşim. Yani bunu niye hala yani bu kadar zaman geçti, niye dur diyemedik? Onu anlamış değilim zaten. Yani biz bu gidişata, <laughs> yani hayat pahalılığına, zamlara niye dur diyemiyoruz, onu anlamış değilim.
Taze yeni geldi, taze yeni geldi, taze yeni geldi.